Haftalık analiz, haftalık analiz, haftalık analiz, haftalık analiz. Hello, hello sevgili dostlarım, ne haber, nasılsınız? Bir yeni haftada daha sizlerle birlikteyiz. Bu hafta dengeleme sonrası haftalık analizimizi yapacağız. Bakalım neler değişti oyunda. Bir takım değişiklikler var mı liderlik tablosunda, yoksa hala aynı desteler mi iş yapıyor? Bana soracak olursanız dengelemelerin metaya çok bir etkisi ben olduğunu düşünmüyorum. Ha, bazı desteleri oyunun daha oynanabilir kıldı ama eski güçlü desteleri zayıflatmadı bence dengeleme. Ben böyle düşünüyorum. Ee, ama yine de insanlar aynı desteleri oynamaktan sıkıldığı için yeni şeyler türemiştir muhakkak. Bu hafta gelin birlikte üstünden geçelim. Ama videoya geçmeden önce Hearthstone'da yeniysen ya da bu kanalda yeniysen abone olmayı unutma sevgili dostum. Hoş geldin. Zaten eskiysen de unutmuyorsunuz. Her videoya beğeni atıyorsunuz. Bu zaten bildiğimiz bir kuralımız. Bunu unutmayalım. Haydi haftamıza bakalım. Bir kere gördüğüm bir değişiklikle başlayayım ana tabloda. Warlock ikinci sıraya yerleşmiş. Tahminimce Fatigue Warlock falan mı türedi tekrar? E, bu aynen şurada da zaten hemen bir gördük Insanity Warlock. Sanıyorum ki Insanity Warlock tekrar gün yüzüne çıkmış. Ölmeyen deste arkadaşlar. Insanity Warlock sadece insanlar oynamaktan sıkılınca geri plana düşüyor. Ama her zaman her metada neredeyse çıktığı günden beri her metada bence iş yapıyor. Sadece insanlar çok oynamayı tercih etmiyor. Bence çok rahatlıkla size lig atlattırabilecek, yeterince board clear'da olan, hani yeterince dayanabilen, çok hızlı şekilde de kombosuna ulaşıp rakibi Fatih'e götüren bence güzel bir deste ki rakip Pain Warlock falansa da zaten kendi canına kıyıyorsa onu ortadan kaldırmak da daha kolay olabilir Insanity Warlock'la. Ee, şimdi bakarız tabii Pain Warlock'a karşı durumu ne falan filan. Şimdi Paladin öyle olmuş. Şaman ikinci sıradaydı sanıyorum. Dördüncü sıralara gerilemiş. Druid'imiz üçüncü sırada. Vay be garibim Warrior'ım. Ulan sen en altlara düşecek adam mıydın? Mage bile buralara geldi. Şaman en diplerden buralara geldi. İşte dipteyken alacaktınız Şaman'ı. Hunter Hunter sen ki liderlikten düşmedin aylarca. Hala ki Spell Token Hunter, hala Secret Hunter iş yapıyor. Ama bugün canlı yayında ben kafaya koy. Ben Hunter oynamayı da çok severim bilirsiniz ki Highlander Hunter oyuna ben geri döndükten sonraki en sevdiğim destelerden birisi olmuştu. Çok sevmiştim gerçekten o desteği ki kanalın da en çok izlenen videosu olmuştu. Belki hatırlarsınız. Kanalın en çok izlenen, hatta dokuz yüz doksan birde kalmış. Hemen hatırlamışken şuna da herkes bir tekrar bu videoyu bir tıklarsa sevinirim. Hemen binin üstüne atalım. Binin üstünde izlenen ilk videom olacak eğer bu bini geçerse. Güzel bir, çok güzel bir desteydi. Tabi bunun üstüne ben revizeler de yapmıştım. O haliyle de çok oynamıştım. O da çok güzeldi. Ee, şu anda yeni expansion'a da uyarladığım bir versiyonunu yaptım. Bence çok güzel oldu. Belki o daha da farklı da evrilebilir. Bunu da şimdiden size haftalık analizi izleyenlere bir spoiler vereyim.
Göstereyim. Şu şekilde üstünde çalışıyorum destenin. Nasıl ki işe yarayan bir Mech Warrior destesi yapmıştım. Kimse oynamıyordu ama işe yarıyordu. Şimdi de işe yarar bir Highlander destesiyle geleceğim size. Diyeceksiniz ki abi Hunter oynanabilir durumdaymış. Niye bu desteği kimse oynamıyor? Size göstereceğim arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izniyle. Bu akşam canlı yayında. Şimdi bunun dışında spoilerımızı verdik. Gelelim trend destelere bir bakalım. Nedir abi durum? Trend destelerde sanki geçen hafta gördüğümden çok farklı bir şey görmüyorum. Wishing Rock zaten çöptü. Corpse Cycle Death Knight var burada, yine görüyoruz ama yani o kadar da iş sanki yapmıyor ya. Yani en iş yapan Death Knight'lardan biri bu bence şu an. Ee, ama bence yeterince güçlü değil. Bunu zaten Token Death Knight olarak çektiğimizle aynı hemen hemen. Ha, değil. Razzle Dazzler'la güçlendirilmiş versiyonu falan. Razzle Dazzler'ın Dazzler'ın İşte bu dengelemenin etkisi bu aslında. Razzle Dazzler'ı destelere biraz daha soktu yedi manadan altı manaya düşürerek. Ama bu arada yine bile ağır kalıyor, biliyor musunuz? Bence Razzle Dazzler hala aman aman iş yapmıyor. Özellikle bu destede. Ben ya da ben çözemedim. Mesela bu destede çok fazla spell yok ki abi. Hani Shadow var, Frost var, E, Fire var kullanabilirsen. O kadar. Ha, Nature da var. Ha, Nature. Ben bunu yapmamıştım bu arada. Yaktığım için ben bunu desteye koymadım. O yüzden bir eksik oluyor bende tabii. Şu anda onu fark ettim. O yüzden de aslında dört tane çıkaramıyoruz. Yani hani çok fazla hani buraya Razzle Dazzler eklenecek kadar önemli mi? Okey. Yani iş yapar. Kötü değil. O, o kesin. Pirate Demon Hunter hala oynanmaya devam ediyor ama yani yine az bir maç atılmış son özellikle kırk sekiz saate baktığımızda. En çok oynanan burada gördüğümüz gibi Dragon Druid. Gerçekten bence çok güzel deste. Bu arada çok severim zaten oynamayı. Dragon Druid de diyebilirsiniz buna, Highlander Druid de diyebilirsiniz. Yani hemen hemen Highlander Druid'imsi ama Renomeno yok. Hani Highlander Druid'in aksine daha Dragon ağırlıklı bir versiyonu. Bence gayet güzel. Temposu çok iyi. İşte ramp, ramplemesi çok iyi vesaire derken güzel bir deste. Value'su yüksek. Secret Hunter arkadaşlar, diyorum ya Hunter niye oynanmıyor ya? Oynanır. Secret Hunter çok güçlü abi bence. Ben çok güçlü buluyorum Secret Hunter'ı. Çünkü Secret'lara yani çoğu kişi cevap veremiyor abi. Hani o kadar çok Secret'lan value alıyorsun ki adam bir şeyler yapmaya çalıştıkça sen daha fazla bir şeyle cevap vermiş oluyorsun. Şişiyorsun, şişiyorsun. Sen orada zaten maçı bitiriyorsun. Hani ufak ufak vuruyorsun vuruyorsun. E Starstrong'u taktın mı zaten bu tek başına on hasar vurabiliyor. Ne bileyim böyle ayı olaylar var. Kamuflaj, Camouflage Mount bence çok value'su yüksek bir kart falan filan. Yani Secret Hunter bence çok güzel. Benim zaten Highlander Hunter'ı da harmanladığım şey biraz Secret. Hani early'sini Secret geçiriyorsun. Oyunun o Highland kısmına geleceğin ilk beş altı turu Secret'larla geçiriyorsun. Atıyorsun kendini ileriye. Sonra da devlerini inip enteresan işler yapıyorsun. Yani ben Hunter'ı hala başarılı buluyorum. Hatta size bir spoiler daha. Hunter'ı başarılı bulduğum için dayanamadım yine.
Ve evet, bunu yaptım. Bunu yaptım arkadaşlar. Dayanamadım. Ne yapayım? Ne yapayım? Benimki de can. Dayanamadım. Yok. Aslında bu yoktu ama yaptık yani. Elemental Mage hala on numara. Hiçbir nerf, dediğim gibi Lamplighter'ı bir mana şişirmişler. Eh. O biraz belki Rogue'u kötü duruma düşürmüştür yani. Yoksa Elemental Mage'e hiçbir zararı dokunmadı. Oynamaya devam edebilirsiniz Mage Elementalciler. Özellikle düşük düşük ranklarda çok iş yapar. Yani sizi Diamond beşe kadar Elemental Mage götürür. Abanın gidi. Handbuff Paladin hala iş yapar. Aslında hani şu anki meta şey olarak güzel bu arada. Bence hani uzun zamandır en dengeli ve en çeşitli meta diyebilirim. Hatta ben deste denerken zorlanıyorum bile. Çünkü şey yok abi. Hani al bir tane istiyorum Elemental Mage spamla yardır. Ya da işte bir şeyi spamle yardır yok abi. Al Flood Paladin'i yardır yok. O kadar çeşitlilik var ki onu durduran da bir şey geliyor karşına. Onu durduran da bir şey geliyor. Bence meta'nın ben de şu an bayağı dengeli durumda olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bak, Corpse Cycle'la da iş yaparsın. yüzde altmış win rate var. Dragon yüzde altmış win rate. Secret Hunter yüzde altmış win rate. Elemental Mage yüzde altmış. Handbuff Paladin yüzde altmış. Zarimi yüzde altmış. Evolve Shaman yüzde altmış. Insanity yüzde altmış. Yani her destenin mi yüzde altmış win rate olur? Her deste iyi demek ki yani. Bu bunu gösteriyor. Garibim Rogue'lar hariç. E, Rogue'lar için yine bir saygı duruşu, bir dakikalık.
A few moments later.
E, üzgünüm Rogue'lar. Şimdi çocuklar, Rogue ve Warrior'lar hariç metamız güzel. Warrior'lar da bence bu arada iyi. Ama Warrior'da da yani Warrior şöyle zor. Çok hızlı desteler var ve çok iyi e, combo desteleri var. Warrior'la belki çok armor up'lı, çok hardcore bir kom kontrol Warrior mi yapmak lazım? Belki o iş yapabilir. Hani şu anda dediğim gibi bilmiyorum. Hatta şu birazdan e, metayı incelerken belki yorumlarız onu. Hani şu an nasıl bir Warrior destesi hardcore iş yapar emin değilim. Dediğim gibi ben mesela Mech Warrior'ımdan memnunum. Ben Mech Warrior'ı burada çok başarılı buluyorum. Bir, birçok taunt çıkarıyor. Taunt'un yanı sıra, Taunt'un yanı sıra ya bot face'ten aldığı value ayrı güzel oluyor. Testing Dummy. Ya bence Testing Dummy o kadar güzel oluyor ki. Ya board'da özellikle böyle şu an Elemental Mage, işte Evolve Shaman, bilmem ne, böyle board'da tıfıllarıyla hani Flood Paladin, Handbuff Paladin, Pirate. Ya board'a yayılan herkesi durduruyor abi. Hani önüne taunt koyuyorsun dört sekizlik, ölünce de sekiz vuruyor. Tık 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 tık. Board'u da temizliyor ölürken. Hani giderken yanında birilerini de götürüyor. Bence çok güzel. Sadece şurada şu tarz bir tehdit var şu anda. Hani Mech Warrior bence bayağı zorlayan konular şunlar. Bir, yine işte Reno'lu bir takım desteler yine türedi. Testing Dummy'yi, işte Zilliax'ı falan böyle yok ettiğin zaman zorlanıyorsun. Zarimi Priest var. Amitus, ay Amitus diyorum hep o karta ya. Aman'Thul atıyor. Seni zorluyor. Evolve Shaman var. Bozuyor abi işi. Şu an Evolve Shaman en kötü bozanı. Hani o yüzden mesela Mech Warrior oynama riskine ben giremiyorum. Çünkü çok Evolve Shaman geliyor. Evolve Shaman da bir koyuyor Evolve'u, gitti kartın. Hani Testing Dummy, işte <laughs> Ham, Zilliax hepsi gidiyor. İşi bozuyor. Yani oyununu çok bozabilen Desteler var. O yüzden de MechWarrior da biraz zor durumda şu anda. Evet, trend desteler bu şekilde. Gelelim meta ne durumda? Dengeleme sonrasına bakıyorum. Hearthstone otuz sıfır iki patch'inden sonra. Aynen, Diamond Truth to Legend diyelim. Şimdi Diamond'a kadarki kısmı söylemiyorum arkadaşlar. Hani Plat'a kadar ya da şu Gold, Silver, Bronze, buraları artık kimseye anlatmıyorum. Anlatmamıza da çok gerek olduğunu düşünmüyorum. Verdiğimiz kartların hepsiyle şu Diamond'a kadar, hatta Diamond dörde kadar zaten çok rahat çıkabilirsiniz. Bunu artık tartışmayalım. Ben neyle çıkabilirim bilmem ne falan. Geçin bunları arkadaşlar. Vallahi billahi bak, en ucuz Elemental Mage'i yap. Zaten Diamond beşe seni götürüyor. Elemental Mage yap. Geç. Yap Flood Paladin, en ucuz Flood Paladin yap. Götürür seni ya Diamond beşe kadar. Her türlü indirir. İyi oyna. Misplay yapma. Bunlarla inersin. Pirate, Şamanı bilmem nesi. Hatta şöyle bir mesela destelere bakalım. Win rate'ine göre de sıralayalım. Ya da şöyle oyununa göre de sıralayalım en çok oynananlara. Mesela bunlar arasında ucuz dediğimiz gibi bak, Elemental Mage çok ucuz. Hatta çok soranlar oluyor hani. Biz ucuz ne deste yapabilirim? Oyuna yeni başladım. Elemental Mage yapabilirsiniz zaten o dedik. Şu an en ucuzu Elemental Mage. En güçlü en ucuzu. Yani en güçlü olup en ucuz olan Elemental Mage. Flood Paladin'in ucuz versiyonlarını yapabilirsiniz. Tabii ki de bol Legendary versiyonu daha güzel ama ucuz versiyonunu da yapabilirsiniz. Kanalda videosu vardı zaten. Hani yine Concierge Druid bence görece ucuz ve hala iş yapar. Concierge Druid yapabilirsiniz. beş K bir şey değil Dust olarak. beş K, altı K. Hani bunu yapabilirsiniz. Bir takım Death Rattle, Death Knight denemeleri var. Bakın dört K'ya. Yani bence iş yapabilir. Zilliax'ın zaten her türlü vardır. Hani diğer şeyleri de epikleri mepikleri çok şey var. Yani bu bile bence iş yapabilir. Ama ya zor tabii. Hani dediğim gibi şu anda gerçekten böyle biraz broken desteler var. Biraz zor ama hiçbir şeyiniz yoksa bundan da zevk alıp oynayabilirsiniz. Sizi bir yere kadar götürür. Diamond dörde kadar. Pirate Demon Hunter gayet ucuz. Hiçbir şey yapamıyorsanız yapın Pirate Demon Hunter, spamleyin, iş yaparsınız. Secret Hunter bakın. Ya bunların da videosunu mu çeksem bir tur daha? İşte vaktim yok ya, çekemiyorum. Yoksa Secret Hunter falan tekrar oynayın arkadaşlar. Kanalda videosu var. Aynı deste. Hiç yeni kart koymasanız bile iş yapar. Alın oynayın. Hiçbir şeyiniz yoksa, desteniz yoksa diyorum. Yani ucuz deste arayanlara bunları önerebilirim. Şu an için başarılı gözüken bunlar var. Diğerleri artık on K seviyelerinde de bir dust'a ihtiyaç oluyor. Tamam, Plat'ı o şekilde açtınız. Diamond Truth to Legend. Pain bakın ya Tier birdeki destelerin listesine bakar mısınız? Hani bu oyun dengesiz deyin gelin de abi. Warlock, Priest. Her sınıf var. Bak bir Rogue yok. Warrior yok şimdi Allah için. Rogue'la Warrior yok ve Hunter yok. Ama ben iddia ediyorum bak, Hunter oynanmadığı için yok. Bence Hunter oynansa buraya girer. Popülariteye bakalım hatta. Hani oynanmadığı için gel, girmediğini göstermek için söyleyeceğim. Bakın. Hunt oynanmıyor abi. Kimse oynamadığı için Hunt yok.
Hunter, Hunter bakıyoruz. Bak Hunter. Var mı? Bak şurada abi Hunter. Yüzde biri insanların Hunter oynuyor. Yani o yüzden Hunter girmiyor. Ben bugün size Hunter'ın gerçekten bir sonraki videomda Hunter'ın neden güçlü olduğunu göstereceğim. Niye kimse oynamıyor? Siz, siz oynayın. Onlara siz de gösterin yani. Böyle farklı destelerde oynamak sizi en azından mirror matchup'lardan kurtarır. Hani şu anda gerçekten bence meta çok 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 dengeli. Yani ya ola, olabildiğince dengeli diyeyim yani. Hani tier birde bu kadar deste görmek, win rate'i birbirine yakın, başka bir açıklaması yok. Evolve Shaman da hani tier ikiye de bakın bu arada. Hani şeye de Shaman da tier ikiden giriyor ama e, hiç kötü değil aslında. Hani Elemental Mage zaten hani bakmayın yüzde elli bir yine win rate olduğuna. Bu da hani çok fazla kişi bence Elemental Mage oynadığı için bilen bilmeyen, şu an ucuz, en ucuz oynanabilen de deste bu. Dolayısıyla da çok fazla iyi oynayamayıp kaybeden de var. Siz bununla oynarsanız bununla yüzde altmış win rate rahat alırsınız yani bu desteği, eğer hatasız ve güzel oynarsanız. Pain Warlock şu an Diamond'dan Legend'a yolculuktaki en win rate yüksek deste olarak gözüküyor. Her videoda söylüyorum, bu videoda da söyleyeceğim. Yani hiç yıldızımın barışmadığı, oynamayı hiç sevmediğim bir deste kendisi. Ama güçlü mü güçlü. Çünkü oyunun çok erken safhasında board'a çok büyük ayılar iniyorsunuz. Yani çoğu kişinin gücü yetmiyor o board'u temizlemeye maalesef. Dolayısıyla da yüksek bir win rate'e sahip. War, Insanity Warlock'lara karşı kaybediyor gözüküyor. Söylediğim gibi zaten videoya girişinde. Yani Insanity Warlock'un zaten bence Pain Warlock'u durdurmak için oynanmaya başladığını düşünüyorum. Hani Pain Warlock popülerliği arttıkça insanlar Insanity Warlock'la ona cevap verme yoluna gitmiş bence. Ama bu arkadaşımız da tabii ki Corpse Death, Death Knight'a karşı zorlanıyormuş. Concierge Druid'e karşı zorlanıyor ki Concierge Druid zaten çok oynanmadığı için problem yok. Secret Hunter'a karşı zorlanıyor ki kimse oynamadığı için problem yok. Bu matematikte de bir bakabiliriz. Şimdi şunların üstünden bir geçelim. Bence popülarite üstünden e, yorumlamaya devam ederiz. Pain Warlock, Zarimi Priest, Handbuff Paladin, Dragon Druid, Corpse Cycle, Death Knight, Insanity Warlock Tier bire girmiş bu hafta. Ve Evolve Shaman, Pirate Shaman da devamında geliyor arkadaşlar. Şaman en mutlu dönemini yaşıyor. Aylardır gerçekten düzgün bir şaman destesi yoktu. Oynanabilen, win rate'i yüksek. Da bir önceki expansion'da herhalde Whizbang'de e, yerlerdeydi win rate'i. Burada biraz şamanın yüzünü güldürdüler. Bolca destesiyle oyun oynanabiliyor. Elemental Shaman, Pirate Shaman, Evolve Shaman. Benim e, kanalda videosu olan Magma Shaman metada yeri yok ama bence gayet iyi bir deste o da. Gelelim Diamond. Diamond'a değil de Diamond dört ile bire. dörtten bire yolculuk asıl sınavımız arkadaşlar. Herkes beşe kadar herkes iniyor. Ama dörtten bire rushlamak en elzem konu. Ben bu sezonda hiç daha o toplara giremedim. O kadar yeni expansion'ın geldiği için bayağı bir deste deniyoruz.
Deste denemekten benim rushlamaya henüz vaktim olmadı. Her destede iki üç maç iki üç maç atıp video çekiyorum. Belki bugün yayında, ama bugün de yayında yine bayağı video çekeceğiz. Ben herhalde bu ayın sonuna doğru Legend'a rushlarım. Videoları bitirdikten sonra. Zarimi Priest burada da görüyoruz. Evet, Zarimi Priest zaten dediğim gibi son dengeleme gelmeden önce de popülerliği artmaya başlamıştı. Dengelemeyle de birlikte dengelemeden etkilenmeyen bir deste olduğu için daha da fazla popülerliğinin artacağını söylemiştim. Ki öyle de olmuş. Yani popülerliğinin arttığını görmüyoruz burada da win rate'i yüksek olarak en azından Tier birde yer aldığını görüyoruz. Handbuff Paladin güçlü gözüküyor. Dragon Druid, Pain Warlock diye devam ediyor. Burada tabii ki Diamond Road to Legend'da arkadaşlar unutmayın ki insanlar yine daha farklı şeyler deneme yolunda gidiyor ama burası kimsenin bir şey denemediği, çok hızlı destelerle çok fazla maç atılması gereken, çünkü bir win streak yok bu, bu aralıkta. O yüzden insanların daha garanti, daha süreli, maç süresi kısa olan destelerle çok fazla oynuyorlar. Bu da tabii Zarimi Priest, Handbuff Paladin gibi desteler oluyor dolayısıyla. Win rate'leri de gayet yüksek. Burada hani bu hafta oynayacaklar tavsiyemiz Zarimi Priest oynamak, Handbuff Paladin oynamak olabilir ama asıl tavsiyeyi dediğim gibi bence popülarity'ye baktıktan sonra karar vereceğiz. Çünkü burada aslında karşınıza ne kadar çok hangi rakip geliyor onun counter'ını oynamak e, Legend'da rushlarken daha önemli bir strateji. Legend tarafına bakacak olursak Legend'da da oynanan desteler Handbuff Paladin, Pain Warlock bolca oynanıyor. Insanity Warlock, Dragon Druid, Zarimi Priest. Burada aslında durum biraz daha Diamond Road to Legend'da çok benzer aslında bir tablo var. Şu anda bu destelerin hem popülerliği yüksek hem win rate'leri gayet yüksek. Top binde kıran kırana dövüşen abilerimizi de oynuyormuş. Dragon Druid, Corpse Cycle, Death Knight ve Insanity Warlock'la bir takım rushlamalar devam ediyor. Ben şimdi popülariteye de geçtikten sonra ben size bazı tavsiyeler vereceğim şimdi arkadaşlar. Yine kendi naçizane yorumlarımla. Şimdi arkadaşlar baktığımızda millet bu biraz da farklı desteler oynamanın getirdiği heves ve tabii ki destenin de güçlü olmasının etkisiyle bu işte Razzle Dazzle'a gelen buff en çok bunu etkilemiş. Herkes Corpse Cycle Death Knight'a yapışmış. Ben hiç oynamasından keyif almadım bir deste. Sevmiyorum. Ki ben ki Death Knight'ı çok seviyorum ama bunu bu versiyonu sevmiyorum abi. Ben Headless Horseman'ın olmadığı o bir Death Knight'ı oynamayı reddediyorum abi. Headless Horseman çok seviyorum. <laughs> O yüzden ben onunla öyle oynanan desteler daha kontrol, daha yine hani Rainbow'un kontrol ver, Rainbow kontrol o, o, o versiyonda desteleri oynamayı daha çok seviyorum. Bana hiç haz vermedi. Biraz da oynadım. Çok da keyif alamadım açıkçası ama hani şu anda popülaritesinin çok yüksek olduğunu görüyoruz. Ha, bu popülariteye nazaran win rate'i o kadar yüksek mi? Değil. Death Knight'ın en yüksek win rate'lisi yüzde ama yüzde elli iki yani. Yani bunu oynayacağınıza sen bunun en büyük rakibini oynayın.
Gidin Dragon Druid oynayın mesela. Worst matchup. Dragon Druid nefes aldırmıyor buna. Zaten bu da bize yine şunu getiriyor. Corpse Cycle Death Knight'ın oynandığı gibi aynı çoklukta da Dragon Druid oynanıyor. Neden? Onun counter'ı olduğu için. Peki Dragon Druid abimizi kim durduruyor, ona bakacak olursak. Hani bu ikisinin aslında ortak kümesini oynamak şu anda yani oyunun size karşınıza gelecek destelerin büyük bir yüzdesi şurada. Death Knight, Dragon Druid, Elemental Mage. Hadi Highlander Warrior sayma bile, birçok deste zaten Highlander Warrior'ı yeniyor şu an. Hani şu üçlüyü döven ortak kümeyi bulursanız aslında sizi Legend'a taşıyacak şeyi bulmuş olursunuz. Corpse Cycle Death Knight'ın dediğim gibi en kötü eşleşmesi Dragon Druid'le. Ama onun dışında kimlerden dayak yiyor bir abimiz? Ya Druid'lerin çoğundan yiyormuş bu arada. Handbuff Paladin'den de dayak yiyor gözüküyor ve Zarimi Priest'ten dayak yiyor gözüküyor. Demek ki bu üçlüden diğer desteleri de dövenine bakacağız. Dragon Druid e, dostumuz Elemental Mage'e karşı zorlanıyor olarak gözüküyor ki üçüncü sırada en popülerliği olan deste de bu kendi bu, bu arkadaşımız. Corpse Cycle dövüyor. Element'ten dayak yiyor. Pirate Demon Hunter'dan dayak yiyor. Flood Paladin'den dayak yiyor. Handbuff Paladin'den yine kafa kafaya ve Zarimi Priest'ten ağır dayak yiyor. Bu da güzel. Şu an Zarimi Priest cepte. Zarimi Priest hem Corpse Cycle dövüyor hem de Dragon Druid'i dövüyor. Çok güzel değil mi? Gel gelelim Elemental Mage. Şimdi Elemental Mage'i de dövüyorsa Zarimi Priest, şu anda aslında Legend'a çıkılmanın yolu Zarimi Priest'ten geçiyor diyebiliriz açıkça. Elemental Mage kardeşimiz ise Corpse Cycle Death Knight'tan dayak yiyor ama Death e, Druid'i dövüyor. Ama burada nedense şey yok. Böyle şuralara bakalım. Buralarda bir istatistik kaydı yok kardeşimizin. Diamond'da daha çok Zarimi oynandığını düşünürsek. Ve Elemental Mage de Zarimi'den dayak yiyor. Arkadaşlar, Meta'nın Bro, Meta'nın broker'ını bulduk. Ama bu arkadaş da işte Pain Warlock'tan dayak yiyor. Ama Pain Warlock o kadar popüler olmadığı için göze alınabilecek bir risk. Bakın hani şu anda Meta'nın en popüler üç destesini yenen bir deste var karşımızda. Zarimi Priest. Zarimi Priest oynarsanız Death Knight'lara karşı rahat ediyorsunuz. Druid'lerin hepsine karşı rahat ediyorsunuz. Priest'lerden karşı rahat ediyorsunuz. Ee, Paladin'lere karşı görece rahat ediyorsunuz. Flood'a karşı rahat değilmiş birazcık. Ama Flood da yine oynanma yüzdesi bayağı düşmüş durumda. Başka kimlerden de korkuyoruz Zarimi? Ya Shaman ve Warlock en büyük düşmanı. Bir de Demon Hunter tabi. Shaman da işte çok geliyor aslında. Hani burada Shaman belki bizi zorlayabilir. Zarimi Priest oynamak sürekli Shaman matchup'larıyla karşılaşırsanız sizi zorlayabilir. Ama hani görünen köy diyor ki sizin karşınıza daha çok Death Knight ve Dragon Druid çıkacak ve Elemental Mage çıkacak diyor. Dolayısıyla bu üçünü yeniyor olmak bence hani bunlara maç kaybetseniz bile sizi ileriye taşıyacaktır sevgili dostlarım. Verebileceğim en büyük tavsiye bu.
bu hafta. Evet, klasların destelerine de bakalım. Yine Diamond'dan Legend'a giden yolda bakalım. En güçlü desteler şu an için Death Knight'ın en güçlü destesi Corpse Cycle, Demon Hunter'ın en güçlü destesi Pirate Demon Hunter ki yine de win rate'i düşük. Druid'in en güçlü destesi Dragon Druid. Hunter'ın en güçlü destesi yok ama bugün size çekeceğim videodaki deste olacak en güçlü destesi. Mage'in en güçlü destesi Elemental Mage. Paladin'in en güçlüsü Handbuff Paladin, şu anda Flood'u da geçmiş durumda oranı. Priest'in en güçlüsü zaten Zarimi dedik. Rogue'un en güçlü bir destesi yok. Yazık, zavallı Rogue. Pure Rogue. Pure Rogue. Pure. <laughs> Pure değil. Shaman'ın en güçlü destesi. Bak Shaman dediğim gibi Mutlu Mesut abi. Her destesi iyi. Evolve oyna, Pirate oyna. Mesela Shaman da popülaritesi yüksek olmadığı için oynayabilirsiniz. Hani tavsiye edebileceğim bir deste olur bu arada. Warlock, Infinity Warlock kardeşimizi de şöyle bir incelemek istiyorum. Yine az oynanan, popülerliği düşük ama güçlü destelerden. Bakın Corpse Cycle'ı yeniyor. Druid'in Consurge versiyonunu yeniyor. Ay pardon, Corpse Cycle'a yeniliyor. Bunlara yeniliyorlar. Ha, bunlara yeniliyor yani. Ama Zarimi'yi falan yeniyor yani. Birçok desteği de baktığınızda yeniyor. Mage şamanları yeniyor. Warrior'ları yeniyor. Yani şu anda bunun da en büyük belası Corpse Cycle ama Corpse Cycle'ın işte bu kadar popüler olduğu yerde oynanır mı? İki kere düşünmek lazım. Yani onun dışında ama bakın yani çoğu deste, yani birçok desteğe karşı güçlü. Yani Paladin gelmediği sürece karşınıza bir de Corpse Cycle Death Knight rahatsınız. Zaten Consurge Druid'in de çok popülerliği düştü. Warrior'da da o da garibim şu anda çok oynanabilir durumda değil. Canım Warrior'ımı, Hunter'ımı Allah metadan düşürdüler. Ee, onlar için yine bir tabi saygı duruşu, unutmuyoruz, anıyoruz onları. Sevgilerimizi yolluyoruz ee, Warrior, Rogue ve Hunter severlere. Ama Hunter severleri, dediğim gibi Warrior severleri mutlu edecek bir deck paylaştım bence. Hala Mech Warrior oynayabilirsiniz. Ama daha da tabii ki yine Hunter oynayanları da sevindirecek deste de gelecek yakında. Bugün vaktimiz yeterse Corpse Cycle Death Knight'la Dragon Druid'in de oynanışını en azından paylaşıyor olurum. Şu anda metanın liderlerinde nasıl oynandığını hep birlikte incelemiş oluruz sevgili dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Özellikle şu bakın haftalık analiz videolarına yapıştırın beğeniyi. Bu video katıl üyelerinin sponsorluğunda geliyor size. Siz de katıl üyesi olarak destek olabilirsiniz bana bu içerikleri üretilmesine. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.